Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Esenler Otogarı'ndayım, alt kattayım. Bugün farklı bir firmanın teslimatına gelmiştim. Aynı zamanda bugün Ali Osman Ulusoy'un da teslimatı vardı. 4 adet Tourismo aldı. Orada inceleyemedim diğer araçla ilgilendiğim için. Şimdi bu Tourismo 2023'te makyajlandı. Birkaç özellik eklendi araca. Bunları sizlere göstermek istiyorum. Onun için geldim, onun için böyle koşturdum. Diğer arabanın çekimini bitirdim. Şimdi sizlere bu Tourismo 2023'e neler eklendi, bunları anlatacağım videoda. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz iki araç şu anda burada. İlk dışındaki gelen yeniliklerden bahsetmek istiyorum. Travego 2023'te olduğu gibi buraya gördüğünüz gibi boydan boya nikelaj gelmiş. Gayet güzel olmuş. Hatta şöyle şuraya kadar iniyor. Gayet hoş gözüküyor gerçekten. Çünkü araç sahipleri arabaları çıkardığı gibi fabrikadan direkt modifiyeye koşuyorlar. Bu detaylar onlar için iyi oldu. Şu şekilde özel plakamızı da görüyorsunuz. Artık Tourismo'larda da Travego'larda olduğu gibi Black Edition olarak opsiyonel olarak değil de artık standart olarak çıkıyor. Eskiden opsiyonel olarak seçebiliyordunuz. Hani Black Edition olsun diye fabrikadan çıktığı zaman. Şu an artık hepsi standart oldu. Tourismo'larda da şöyle şuraya gördüğünüz gibi siyah detaylar, şurada siyah detaylar ve alttaki siyah detaylar. Dediğim gibi artık Tourismo'larda da mevcut, Travego'larda olduğu gibi. Sadece eleştirim şu aynalar olacak. Hani burayı yapmışken keşke bunlar da siyah olsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Travego'larda olduğu gibi. Dışa gelen özellikler şu şekildeydi. Son olarak da şurada arkada da bir nikelajımız var. Bu da Travego'da vardı. Tourismo'ya da gelmiş. Gayet güzel olmuş. İsterseniz şimdi aracın bir iç detaylarına bakalım. İçeride neler değişmiş. Evet arkadaşlar, şöyle iç kısma girdiğimiz gibi şöyle gördüğünüz gibi zemin gayet güzel ve yenilenmiş gibi gözüküyor yani. Galiba bu şekilde değildi. Bir ton açıktı Tourismo'larda. Öyle hatırlıyorum, yanlışım varsa düzeltirsiniz. Ön kokpit kısmında değişen hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. 360 kamera da gelmemiş bu araçlara. Değineceğim sadece şurada Travego'larda olduğu gibi bir USB bir Type şeklinde artık yolculara sunmuşlar. İkinci olarak iç kısımda değineceğim şöyle artık gördüğünüz gibi dolap burada değil. Dolap şurada. Gördüğünüz gibi dolabı ve şu şekilde mutfak kısmını buraya almışlar. Dolabımız da şurada. Yani çok kullanışlı olur mu bilmem muavin arkadaşlar için. Ama burası ferahlamış gibi gözüküyor. Şöyle göstereyim size. Gayet ferah ve güzel bir alan sağlanmış.
Evet, şu şekilde araçlar artık TV yerine şu şekilde karekod uygulaması her koltuğa şu şekilde yapıştırılıyor. Telefonunuzdan bu kare kodu okuttuğunuz zaman bu Chrome'da açılan bir menü varmış. Oradan TV'ye, artık filmlere, her şeye ulaşabileceksiniz. Gayet güzel olmuş bu da. Bluecom bunu sağlıyor otogarda. Evet arkadaşlar, Tourismo'nun yatak kısmı da bu şekilde. Galiba bu da genişlemiş çünkü üçgen yapıya sahipti ve arkası dardı. Artık burası da genişlemiş ve gayet kaptanlar için geniş bir alan yaratılmış. Güzel olmuş. Şu şekilde gösterelim uzaktan. Evet arkadaşlar, sizlere Tourismo'ya gelen yeni özelliklerden bahsettim. Fazla bir özellik gelmemiş. Onun için fazla uzun tutamadım videoyu. Ali Osman Ulusoy'a hayırlı olmasını diliyorum. Güzel yolculuklar yapılsın bu araçta. Bu araçlarda daha doğrusu 4 tane araç teslim aldı bugün. Nefes nefese kaldım. Bu videoyu izlediyseniz buraya kadar hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz araç hakkında? Bu özellikler güzel olmuş mu? Yatak genişlemiş diye biliyorum. Hani yanlışım varsa siz düzeltirsiniz. Yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.